İşte budur ya. Banyo alanlarında bizlere rahata kavuşturacak taharet musluğunu kırmadan fıskiye ekleme dönemini başlatıyoruz. Bizim eleman her defasında temizlik yaptığında abi belim koptu. Bezle viledayla bu iş olacak değil. Lütfen şuraya bir tesisat hattı çekin de bir fıskiye ekletip duvarları rahat bir şekilde yıkayayım derdi. He kardeş, olmadı senin için bütün fayansları aşağı indirek yeni bir banyo tasarlayak derdik ve arkadaşımızı geçiştirirdik. Ama gördüğünüz gibi işlem o kadar basit ki dakikalar içerisinde eskisini sök ve yenisini tak işlemiyle bu işlem artık mümkün. Ve üstelik bütün gömme rezervuar modeline de pratik bir şekilde uyarlanabilir. Her şeyimizin montajını yaptıktan sonra vanamızı açaraktan bir taharet musluğumuza bakalım. Gördüğünüz gibi şırıl şırıl akıyor, berrak bir şekilde, herhangi bir kusur veya pürüz yok. Fıskiyemizi de alıp size gösterelim. Şöyle bastığımız zaman taziyi gayet yerinde tüm inatçı leke ve malzemeleri kaldırır. Bu ürünümüze artık gönül rahatlığıyla duvar ve yerlere uygulayaraktan rahat bir temizlik yapabilirsiniz. Ürünü Instagram hesabımızdan temin edebilir. Türkiye'nin her yerine kargomuz mevcuttur. Keyifli alışverişler dileriz.